Ve o koca bulutlar neden içtima için emir alan asker birlikleri gibi bir anda gökyüzünde toplanıp adeta bir kumandanın yağmur yağdırma komutunu bekler gibi bekliyorlar. Sonra da beklediği komut gelmiş gibi bir anda nereden getirdiği belli olmayan şarıl şarıl yağmuru yağdırıyor ve vazifesini bitirdiği gibi o koca bulutlar yine bir anda çekilip gözlerden kayboluyorlar. Hayat ve şuur sahibi olan insanı dahi aciz bırakan bütün bunları o hayatsız ve şuursuz varlıklar nasıl ve neden yapıyorlar gibi sorular yine aklına geliyor. Sonra keşif yolculuğuna devam ederken denizlere rast geliyor. Yapısı itibariyle dağılmaya ve dökülmeye meyilli olduğu apaçık görünen denizlerin bir senede yirmi beş bin senelik mesafeyi kat edecek kadar hızlı hareket eden dünyada yeryüzünü su altında bırakacağı yerde yapılarının zıttına olarak hudutlarını aşmamaları ve yerlerini korumaları yolcumuzun aklına yine neden ve nasılla başlayan soruları getiriyor. Durmak nedir bilmeyen hayali karakterimiz yolculuğu boyunca rast geldiği dağları, çölleri, bitkileri, hatta bazı mikroskobik varlıkları ve daha birçok sanatlı olduğu aşikar olan varlıkları gözlemliyor. Ateşe baksa kibrit başı kadar küçücük ışık parçasının karşısına çıkan her şeyi yutup devasa boyutlara erişebilme potansiyelini, suya baksa ne olduğu bilinmeyen, nereden, nasıl, niye geldiği ve niye bitmediği belirsiz ve hayatsız oluşuyla beraber hayatın ve hayatın devamının vazgeçilmez kaynağı olmasının sebeplerini anlamaya çalışıyor. Öğrendikçe, keşfettikçe merak ve iştahı artan bu adamla bizi kıyasladığımız zaman ortaya ne sonuç çıktığını söylemeye gerek var mı? İstisnasız her bir gördüğü şey hayretini arttıran, şaşırdıkça şaşıran bu adamla neden her gün gözümüz önünde hücrelerimizden organlarımıza ve bitkilerden hayvanlara kadar muhtaç olan sayısız varlığa kendi türlerine mahsus olan rızıklarının eksiksiz verilip hayatlarının devamının sağlandığına değil de sosyal medyadaki bir köpeğin bir kediye ekmek taşıdığı videolara hayret ediyoruz.